Hepinize merhaba dostlar. G T A beşin otuz doksan beş sürümü ve daha önce sürümleri kapsayan menyoo modunun nasıl kurulacağına bakacağız. Oyununuzun orijinal olmasına gerek yok, onu söyleyeyim baştan. Bir de bu arada Instagram adresimi takip ederseniz çok çok memnun olurum dostlar. Gelirseniz bir selam çakarsınız. Şimdiden aleykümselam. Teşekkür ediyorum. otuz doksan beş ve önceki sürümlerde rahatlıkla kurabilirsiniz. Fakat kurulum aşamasında dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Öncelikle oyunu sıfır baştan kurdum. İçim rahat etsin diye herhangi bir mod falan kurmadım. Açıklamada vereceğim menyoo otuz doksan beş arşiv dosyasını indiriyorsunuz. Açıyorum. İçinde bir klasör daha var. Bunu da açtım ve içinde dört tane dosya var. Şimdi senin oyunda daha öncesinde menyoo kurulu olabilir ve o menyoda bazı ayarlar yapmışsındır. Hadi ayarları geçtim. Favorilere araba eklemişsindir, ped eklemişsindir, bir şeyler yapmışsındır. Bu ayarların silinmesini, değişmesini istemiyorsan şu menyoo stuff klasörünü dosyalara atmayacaksın. Sadece şu üçünü atacaksın. Böyle hop attığın zaman önceden menyoo yüklüyse onun ayarları değişmeyecektir. Böyle çok fazla ayarın falan yoksa benim önerim her şeyi sıfırdan kurmak. Normalde bu dört dosyayı atıyorsunuz. Hele oyununuz sıfırsa direkt dört dosyayı şöyle çekin ve atın. Ama dedin ki benim oyunumda modlar falan var ve menyoyu sıfırlamak istiyorum. O zaman ne yapıyorsun? Şu menyoo stuff klasörünü tak diye siliyorsun buradan. Daha sonrasında tekrar bunları attığın zaman tekrardan sıfırdan kurmuş oluyorsun. Yani şunu söyleyeyim, şu menyoo stuff klasörü senin yapmış olduğun ayarları, favori araçlarını falan filan sakladığın yer. Tabi burada modun kendi ayarları da var. Bunu kesinlikle atman gerekiyor. Şimdi oyuna bir girip test edelim bakalım sorun var mı? Şöyle bir açılsın ekranımız. Evet, oyunum açıldı. F sekize basıyorum. İlk açılışta iki kere basmam gerekiyor ve gördüğünüz gibi menyoo modu sorunsuz bir şekilde açıldı. Dostlar, kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazarsanız vakit buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.